Uyarı. Bu video 13 yaş ve üzeri için uygundur. Aile içerisinde ders çalışırken ya da ödev yaparken izlenmemesi tavsiye edilir. Kulaklıklarınızı takmanız şiddetle tavsiye edilir. Hazırsanız video başlıyor. Argon sunar. Abi değil mi böyle bir seslendirme yap. Ben bir şey denedim. Tam olarak 10 gün üst üste video attım. Aslında beklentim en kötüsünden 50 aboneyi görmekti ancak...
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Aslında bu durum gayet anlaşılabilir. Sonuçta sadece 10 gün aktif tuttum. Neredeyse 7 aydır video atmıyordum. Zaten Florence videosu 120 izlenince belki bir şeyler olur diye ümitlendim. Ancak videolarım sadece o izledi. En sadık izleyicim. Şehre döndüğüm gibi sarılalım olur mu? Özledim memleketimi. <laughs> Yani sanırım bir konuyu kaçırdım. Yıl 2025 ve artık oyun videosu izlenmiyor. Bir şey merak ediyorum. Madem artık oyun videosu izlenmiyor, gaming trendlerinde ne var o zaman? Gelin birlikte bakalım. Evet, YouTube gaming trendlerine bakalım. Robux ödüllü renk eşleştirme yarışması. Gönder.
Çekilin önümden, ilk ben yapacağım. Bu meydan okumaya ilk ben geldim.
Yaptığın her doğru renk tahmini için 1000 Robux kazanacaksın. Ama birini yanlış yaparsan her şeyini kaybedersin.
Bu kolay olacak, ben her zaman kazanırım.
İlk mumun rengi nedir Karen?
Tabii ki pembe, çok kolay.
Ne yazık ki sen elendin.
Ne?
Beğeni için Eda'nın bir Robux'unu Hayri'ye vereceğim.
Ya ben bunu niye gizli moddan açtım?
Çekilin önümden, ilk
Ne demek kısıtlı mod? Devam edelim. Bu hala devam ediyor mu lan? Abi ben şeyden sonra bıraktım ya. Hangi videoydu o? Bunlar da şeyi kurmamıştı. Şehri kurmamıştı ben bıraktığımda. Bu hırsız kaç kez tutuklanacak lan? <laughs> Ertuğrul Bey geldi. Ben şu son videoyu izlemek istiyorum.
Gideceğiz. Ama ilk önce şuradan kendimize birer tane motor alacağız. Bu motorlarla adamların mekanını basıp tüm paraları geri alacağız. Merak etme kanka.
Oğlum, buradaki motorlara paramız yetecek mi? Pahalıdır bunlar.
Merak etme, var bende biraz, yeter.
Arda ve Rüzgar büyümüş mü? Fakir öldü mü?
Allah. Kim çalıyor kapıyı? Kim geldi? Kim geldi?
PUBG Mobile bak. Hala izleniyor mu lan bunlar? 70 bin oğlum, o kadar değil, fazla değil. Benim abonem 23 amına. <laughs> 27 pardon. Ya çok şey değişti. <laughs> 70 bin fazla değil, yapma amına koyayım. Ama ben kendi tercihlerime göre olmasını istemiyorum bana. Bana ne verebiliyorsun şu an? Tamam, şimdi elimde çok güzel oyunlar var. Bakalım gerçekten bu oyunlar işe yarıyor mu?
Evet. Roblox'a girdik de ses niye yok oğlum? Çok güzel. Şimdi benim anlamadığım birkaç şey var. Birincisi bunlar Türk. Neyse ya, bizim işimiz bu değil şu an. <laughs> Bunu başkaları eleştirmişti zaten, bizim şey yapmamıza gerek yok. Şimdi özel bir yer yapmamız lazım. Tamam. Ardından şimdi şey olmamız lazım. Çocuk olmamız lazım. Çocuğu nasıl olacağız? Evet, taraftara geri dönelim. Oh my damn, kedi hoş geldin. Kameraya selam vermek ister misin? Mikrofona. Miyav. Miyav. Oh, miyav. <laughs> Şu. Tamam. Sonrasında bir de body ayarlayalım. Zengin body. Aa, tabii ki de. Arkada ne oluyor? <laughs> Tamam. Gayet iyi bir noob boy olduğumuzu düşünüyorum. <laughs> Tamam. <laughs> Ben ne yapıyorum? <laughs> Tamam. İlk videomuz okey.
Lezzetli hamburgerler, çok güzel hamburgerlerim var.
Ah, çok lezzetli görünüyor.
Olamaz, benim hiç param yok.
Ha ezik fakir, git buradan.
Hayır, o değil, sen gidiyorsun. Sana lezzetli bir hamburger vereceğim.
Arkadaşlar, fakirin dükkanı satın almasını istiyorsanız abone olun.
Evet, ben dükkanı satın aldım, maaşın 4 milyar dolar.
Evet. Şimdi Minecraft'ta en çok tutmuş içerik şu gördüğüm kadarıyla zengin fakir. Ama ben birkaç içerik daha yapacağım tabii ki de. Zengin fakir çünkü ben yapamam. <laughs> Yani ekstradan skin indir, oradan şey yap, oradan şey yap, imkanı yok. Çok uzun sürer. Şimdi nasıl bir içerik yapabiliriz? Hemen tekrar YouTube'a dönelim. <laughs> Tekrardan YouTube'a şöyle bir dönüş yapalım.
Hadi yürü kanka. İlk
Artık sonunda özgürüm. 6 ay önce arkadaşlarımla açtığım minik bir survival sunucusunda fark ettim ki daha önce Minecraft'taki tüm başarımları hiç almadım.
Şimdi Minecraft hakkında herkesin bildiği ama sanki kimse bilmiyormuş gibi. Benim bunun için özel video yapmam gerekiyor. Ne konuştum lan? Şimdi öncelikle video için herkesin bildiği bir Minecraft bilgisini bulmam lazım. Sonrasında bu Minecraft bilgisini işte sonra kimse bilmiyormuş gibi hiç kimsenin bilmediği Minecraft bilgisi olarak şey yapmamız lazım. Sonrasında eğer değil tasma. Ne lan onun adı? Halat. O neredeydi ya? Heh. Kayış. Sonrasında bir ton koyun spamlamamız lazım. Benim bunları kayışa bağlamam lazım. Neredeydi lan benim boşluk? Ha. Yanlış yerdeyiz beyler, dönün. Ha, şöyle yapsak. Tamam. Ya ama şimdi orada videoyu durduracağız ve abone isteyeceğiz. Abone istediğimizde de oraya efsane bir geçiş yapmamız lazım. Ha? Tamam. Tamam yaptık. Tamam. Tamam. <laughs> Bu kadar siktiri boktan an yeter.
Minecraft'ta bunu biliyor muydun? Minecraft'taki koyunlar sadece buğdayla beslenirler. Yani inekler nasıl çiftleşiyorsa koyunlar da o şekilde çiftleşmektedir. Bu bilgiyi alıp nerenize sokarsanız sokun çünkü bunu aşağı çakılmadan beni kurtarman gerekiyor. Aşağıdaki abone ol tuşuna basıp gizli elmas odanın kapısını açabilirsin. Aa, oh, oh, oha, oha çok iyi. Oha çok iyi. Oh, oh.
Ha, ha. Abone ol, abone ol.
Tamam, Shorts'u hallettik. Sıra normal videolarda. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz, iyi. Ben de sağ olun. Merhabalar, bugün Undertale'ı bitirdik.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar.
Evet, millet parçalamaya devam ediyoruz. Bugün satranç oynayacağız. Merhaba arkadaşlar, bugün Contra'ya devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Merhabalar bugün. <laughs>
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Aslında biliyor musun? Bir dakika, bir dakika, bu sosyal deney videosu falan değil, hayır. Hayır. O Sims'i oynayacağız. <laughs> Merhabalar çok değerli YouTube bakışındaki gençler. Bugün Sims 4'e... Ah, sarmadı. Peki şey sarar mı?